Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ucuza U C alabileceğimiz iki güncel etkinlikten bahsetmek istiyorum. Birincisi Daily Special Bundle. Bu etkinlik bugün geldi. on birinci ayın on beşinde geldi. on birinci ayın yirmi dördünde etkinlik sona erecek. Etkinlik on gün sürüyor. Her gün bir paket satın alma hakkımız var. Hakkımız her gün gece üçte yenileniyor. Paket ise iki buçuk lira. Paketin içeriği yirmi beş U C, bir adet premium sandık kupon parçacığı ve on beş gümüş parçacık. Bu paketin içeriği bölgeden bölgeye, sunucudan sunucuya değişiklik gösteriyor. Türkiye bölgesinde içerik bu şekilde. beş paket satın alırsanız bu kısımdan rastgele bir ödül kazanıyorsunuz. Şu kartlardan kazanırsanız e, Royal Pass açtığınızda U C iadesi alıyorsunuz. Şöyle ki dokuz yüz altmış U C harca ve iki yüz U C iade al diyor. İşte belirtilen Royal Pass'te üç yüz altmış U C harca otuz U C iade al gibi burada kartlar bulunuyor. Buradan Royal Pass açarak U C'nizi iade alabilirsiniz. Şu, bazen şu setler çıkıyor, bazen ise onlar çıkıyor ama genellikle o kartlar çıkıyor. Setleri çok zor veriyor. Şimdi hesap yapalım. Etkinlik on gün sürüyor. Biz bu paketi on defa satın alma hakkımız oluyor. on defa satın aldığımızda yirmi beş T L harcamış bulunuyoruz. yirmi beş T L iki yüz elli U C alıyoruz. Peki biz markette iki yüz elli U C kaç paraya alabiliriz? Bunun da hesabını yapalım. Markette iki yüz elli U C satılmıyor. üç yüz yirmi beş U C yetmiş lira. Tekli paketten hesabımızı yapalım biz. altmış U C on dört lira. dört paket aldığımızı sayarsak elli altı lira yapar. elli altı liraya iki yüz kırk U C alıyoruz. elli altı liraya iki yüz kırk U C almak yerine yirmi beş lira iki yüz elli U C'yi etkinlikten alabilirsiniz. Ee, genelde Exclusive Treasure etkinliğiyle geliyordu. Exclusive Treasure etkinliğinde biz her paket satın aldığımızda özel kupon kazanıyorduk. Şu an Exclusive Treasure etkinliği aktif değil. Ucuza U C alabileceğiniz en güncel ve en iyi etkinlik Prime ve Prime Plus aboneliği. Android'de fiyatlar daha pahalı iOS'a göre. iOS'a daha ucuz. Çünkü iOS'a Prime ve Prime Plus aboneliği yeni eklendiği için oyun kampanya yapmış. Bu kampanya ne zamana kadar devam eder bilmiyorum. Şimdi öncelikle Android fiyatlarını inceleyelim, sonra iOS'u göstereceğim. Prime aboneliği altı lira otuz dokuz kuruş. Prime Plus aboneliği ise seksen dokuz lira. İstediğiniz zaman aboneliği iptal edebilirsiniz. Her ay aboneliğiniz yenilenecek diye bir kural yok. Aboneliği istediğiniz zaman iptal edebiliyorsunuz. İptal etme videosu kanalımda var. Kartlar kısmına da eklerim. Prime aboneliği size bir anda yüz elli U C'yi vermiyor. Siz günde beş U C toplayarak toplamda bir ayda yüz elli U C'yi topluyorsunuz. Ee, üyeliğiniz olduğu için oyun size genel kupon veriyor yüz elli U C değerinde. İstediğiniz sandıkta kullanabiliyorsunuz bu indirimi. Ee, üye dükkanından B P ile Royal Pass görev kartla satın almak mümkün. Prime Plus aboneliğinde ise dokuz yüz U C kazanıyorsunuz. Oyun abone olduğunuzda size direkt üç yüz U C'yi veriyor. Geriye kalan U C'yi de günde yirmi U C olarak toplayarak toplam dokuz yüz U C'nizi tamamlıyorsunuz. Ee, genel kupon bin iki yüz U C değerinde. Bir de buradan kupon değeri var. Kupon değeri nedir? Bunu da göstereyim sizlere. Her gün bir kupon indirime giriyor. Bendeki abonelik de açık olduğu için ben günde yirmi beş U C topluyorum. Prime abonesiyseniz beş U C kazanıyorsunuz günde. Prime Plus'sanız yirmi U C kazanıyorsunuz. Ha, iki U, e, üyelik de aktifse yirmi beş U C kazanıyorsunuz benim gibi.
Oyunun bahsettiği kupon kısmı burası. Böyle kafasına göre her gün bir indirim sağlıyor bir sandıkta. Geçen gümüş koymuştu, şimdi malzeme koymuş. İşte malzeme, premium, klasik sandık, gümüş gibi şeylerin indirimlerini sağlıyor buradan bize. otuzdan yirmi dört U C'ye düşmüş. yüzde yirmilik bir indirim söz konusu burada. İsterseniz alırsınız, almak mecburiyetinde değilsiniz. Bu gördüğünüz fiyatlarsa iOS cihaza ait. Prime aboneliği altı lira, Prime Plus aboneliği ise altmış bir lira. Eğer iOS bir cihazınız varsa iki aboneliği de alarak altmış yedi liraya daha uyguna U C almış olursunuz. bin elli U C altmış yedi liraya denk gelir. Hemen marketten hesabımızı yapalım. bin elli U C'lik bir paket yok. Tekli paket üzerinden yine hesabımızı gerçekleştirelim. altmış U C on dört lira. altmış U C'lik paketten on sekiz tane satın aldığınızda bin seksen U C ediyor. on dört çarpı on sekiz, yani paketin fiyatıyla hesaplıyorum şu an. on dört çarpı on sekiz ise iki yüz on T L ediyor. Abonelik almak daha avantajlı bir hale geliyor. Buradan günlük U C topluyorsunuz. B P öğeleri yani B P dükkanından Royal Pass görev kartı alıyorsunuz. Buradan her gün on Royal Pass puanı kazanıyorsunuz. İsterseniz buradan indirime giren malzeme sandığı, klasik sandık, premium sandık gibi sandıkları ucuza alabiliyorsunuz. Onun haricinde bakın burada genel indirim kuponları var. Bu kuponları istediğiniz yerde kullanabiliyorsunuz. Dükkan, sandık, hazine, çark her yerde. Size şöyle göstereyim. Bakın kullanabiliyorsunuz. Ucuza U C alabileceğiniz en iyi etkinlik Prime Prime Plus aboneliği artık. Çünkü U C Station'ın fiyatları aldı başını gitti. Dükkan fiyatlarını da görüyorsunuz. Bir de ucuza U C alabileceğimiz bir diğer etkinlik ise Daily Special Bundle. Aktifken her ikisinden de satın alımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. iOS'ta neden ucuz derseniz iOS'a Prime Prime Plus aboneliği yeni eklendi. Bu indirim ne zamana kadar devam eder hiçbir fikrim yok. iOS'ta daha ucuz gördüğünüz üzere. Android'de daha pahalı. Genelde iOS pahalı olur, Android ucuz olur ama burada tam tersi. Ee, bir de ucuza U C alabileceğimiz diğer etkinlikler neler U C Station hariç paylaşım yapmıştım. O videoyu da kartlar kısmına ekleyeceğim. Yorumlar kısmına da sabitlerim. Oradan göz atabilirsiniz. Üyelik iptali nasıl yapılır? Ee, aylar öncesinden paylaşımını yapmıştım. Onu da kartlar kısmına ekleyeceğim. Yorumlar kısmına sabitleyeceğim. İstediğiniz yerde istediğiniz şekilde ulaşım sağlayabilirsiniz. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz, cansınız. İyi ki varsınız.